Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni Nesile hoş geldiniz. Ben Yusuf'tan. Bugün sizinle az sermayeli çok para kazandıran diyeceğim. Tabii ki de çalıştığınız kadar para kazandıran işler videosundayız. Güzel fikirlerimiz var. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Bugün size önereceğimiz ilk iş danışmanlık şirketi. Danışmanlık her zaman az maliyetli, bir ofis açmanızı gerektirmeyecek, bilgi ve birikiminizi sunabileceğiniz bir iş önerisi. Diğer önerimiz arkadaşlar freelance işler. Rahat evde yapabileceğiniz. Bir önceki danışmanlık ona giriyordu ama danışmanlık artık bir kalıp olduğu için onu ayrı göstermek. Bu freelance'i şöyle, bunu bir şirket açmadan da çok rahat yapabilirsiniz. Şirket açmadan yani alırsınız, web sayfası tasarlarsınız evde ya da en basitinden temizlik işine bile gitseniz evden bile yapabilirsiniz. Yani Yani serbest çalışma durumu, App Store'dan bir şey kurarsınız, temizliği eve gidersiniz, kendi başınıza çalışırsınız gibisinden evden çalışabileceğiniz freelance işler.
Serbest çalışma durumu.
Bir diğeri de şu an revaçta olan mavi yumurta. Sık sık haberlerde görüyorsunuz. Biz bununla ilgili içerik hazırlıyoruz. Yakın zamanda bununla ilgili video gelecek. Kendimiz de kendi çiftliğimizde ufak bir mavi yumurta yiyoruz.
Tüketiyoruz.
Tüketiyoruz yani. Kendimizin de fark ettiğimiz bir iki durum var. Bununla ilgili araştırma yapıyoruz. Zaten adeti 7 lira 8 lira şu an olması lazım piyasada, en son baktığımda 7 lira 8 lira. Araucana, böyle Güney Amerika'dan gelen bir tavuk. Yabancı hayranlığımız burada da devam ediyor. Bu üretimi çok kolay aslında. Üretimi, tavuklarınızı elde ettiğiniz üretimi çok kolay ve kar marjı çok yüksek. Sadece mavi olmasının bir özelliği var hani şu an için revaçta. Daha önce kahverengi için de böyle kahverengi çok iyi tarzında konuşmalar olmuş ve kahverengi satışları yükselmiş. Şimdi aynısı mavi için de geçerli. Bu biraz reklam pazarlaması çok kuvvetli gidiyor. Bu fırsatı kaçırmadan şimdi yapabilirsiniz. Bir diğer tavsiye edeceğimiz iş ise sermayeli olarak taşıma. Taşıma işi. Şimdi diyeceksiniz belki az sermaye nasıl olacak taşıma derken evden eve taşıma. Bunu bir önceki videomuzda size bahsetmiştik. Biz bunu az sermaye de koyduk. Neden az sermaye koyduk? Ya arkadaşlar, bir şirket kurarsınız. İki kişisiniz. İki kişi bir şirket kurdunuz. Bir tane araba. Bu arabayı da kiralarsınız iş geldiğinde gerekirse. Arabayı da kiralarsınız atıyorum. Yani bu çok basit. İki kişi gerekirse o evi siz taşırsınız. Evi eve yerleştirirsiniz. Ve işinizi kendiniz yaparsınız. Neden böyle söylüyorum? Çünkü işiniz belli bir seviyeye gelmiş gibi yaşamanız gerekiyor. Yani bu söylemezsiniz, kendiniz yaparsınız. Bu işi gerçekleştirirsiniz. Bu da az sermayeli işlere çok güzel öneri bence. Bunu bir düşünün.
Bir diğeri, şimdi bu söyleyeceğim belki bir tık daha maliyetli olabilir. Bunu da diğer videomuzda geçirmiştik. Ama reji ile bununla ilgili bir sıkıntı yaşadık. Reji dedi ki yani sadece şey diyerek geçtin.
Noodle.
Noodle diyerek geçtin. Bak hala isyan ediyor.
Evet.
Noodle arkadaşlar Çin yemeği. Bunu söylemedim. Çin yemeği.
Uzak Doğu yemeği diyelim.
Yani reji yayını alıyoruz. Reji yayını alıyoruz.
Evet.
<laughs> Uzak Doğu yemeği.
Ben konuşuyorum şu anda. Evet. Bu Noodle Kiosk işi gerçekten bence 10 numara 5 yıldız bir iş fikri.
Evet, buyurun reji.
Noodle <laughs> herkesin bildiği, hani biz gene de açmak isterim ben.
Siz yapmazsanız biz yapacağız yakın zaman.
Uzak Doğu bir Çin yemeği. Biz makarna tüketmeyi seven bir milletiz. Bu yüzden de noodle da buna birazcık benzediği için ve çeşitlendirebildiğimiz için herkesin talep edebileceği bir gıda ürünü, yemek türü.
Evet.
O yüzden bunu kullan alt tabaklara paketletip insanlar al götür serviste yapabilirsiniz. Bu kiosk küçük alanda. Daha sonrasında orada da hizmet verebilirsiniz.
Fast food sektörü zaten önü çok açık. Fast food sektörünün çok önü açık. Bunu fast food olarak değerlendirebilirsiniz. Yani bunu fast food olarak değerlendirin bunu.
Evet, fast food doğru.
Çünkü önü çok açık. Buna biraz tavuklu yaparsınız. Biraz tavuklu, biraz mısırlı, dana etli, sebzeli biraz karıştırırsınız.
Sebzeli yaparsınız. Dana etli, evet. Kendiniz seç malzemeli yaparsınız.
Aynen kendiniz seç malzemelerini yaparsınız. Bak fikir çıkıyor, pişiyor. Siz de bir araya gelin, düşünün, değerlendirin.
Aynen öyle.
Bu işi mutlaka yapın. Diğeri arkadaşlar organizasyon şirketi. Organizasyon şirketini neden öneriyoruz? Çünkü biliyorsunuz öğrenim hayatımızda mutlaka bu organizasyon işlerini yapan, yetenekli, ucuza, bedavaya yapan arkadaşlar. Onlara <laughs> sesleniyorum. O yetenekli arkadaşlar bu işlerden artık para kazanabilirsiniz. Mezun oldunuz ya da hala o işi yapıyorsunuz bedavaya. Gerçi bu şey döneminde şu an yapamıyorsunuz ama salgın döneminde. Arkadaşlar o işi bedavaya yapmayın. Çok yeteneklisiniz. Gidin bir turizm acentesi bile açabilirsiniz. Genç insanlara çok teşvikler var. Bunu değerlendirin ve bunun için de bir yer açmanıza gerek yok. Zaten artık ofisler, merkezler var. Kendi evinizi bile gösterebilirsiniz. Bunu da mutlaka değerlendirin. Ve son olarak arkadaşlar söyleyeceğimiz etüt merkezi. Etüt merkezini mutlaka şu şekilde etüt merkezi, hani diyeceksiniz ki çok maliyetli, nasıl yapacağız? Burada söylemek istediğimiz e-etüt. E-etüt merkezini kuracaksınız arkadaşlar. Buradan Zoom üzerinden bile yayın yapabilirsiniz. Zoom bile herkesin indirdiği şu an biliyorsunuz Covid salgınında böyle konferans bile veriyorlar artık oradan. Yapılabildiği bir uygulama. Siz bu uygulama üzerinden toplu bir sınıf yapabilirsiniz. Beşli bir sınıf yapabilirsiniz. Buradan hocalarla anlaşırsınız. Hocalar bile bir yere gitmeden kendi evinden eğitimini verir, derslere girer. Bu da çoğu hocanın işine gelir ve uygun maliyetli olabilir. Kendi ekibinizi böyle kurabilirsiniz. Bunu değerlendirebilirsiniz. Burada da biraz organizasyon yeteneğinizi konuşturup iyi hocaları toplayıp güzel bir iş açabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fikirlerimiz bu kadar.
Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi unutmayın. Abone olun. Kanalımızın içeriklerine bakın mutlaka. Bunları tamamlayıcı, bunlarla ilgili tabii fikirleri verdik. Ama biz nasıl yapacağız? Ya sen yap o zaman da diyebilirsiniz şu an. Niye yapmıyorsun? Tabii ki değerlendiriyoruz. Biz de yapıyoruz arkadaşlar bunları. Ama sizin de bunları yapmanızı istiyoruz. Videomuzu paylaşmayı, bizi takip etmeyi, video bildirimlerini <laughs> açmayı diye uzatacağım. Uzatmıyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.